Yeniden günaydın. Bir uçuşla daha birlikteyiz. Dün drone'umun sinyal kaybetme ihtimalini değil de nasıl diyeyim, böyle çalılıklara falan düştüğü zaman drone'u arıyordum. Artık yeni bir ekleme yapıldı drone'uma Bro Drone tarafından. Kardeşim sağ olsun çok yardımcı oluyor. Kayboldu diyelim. Buzzer ses yapacak artık. Ses çıkartacak. Diyecek ki ben buradayım kardeşim. Beni uzaklarda arama diyecek. İnşallah. Yani bakalım. Görüntüm daha gelmemiş. Ağrım kapalı. Öyle bir şey. İnşallah hiç deneme fırsatım olmaz. <laughs> Ama bol bol deneyeceğim herhalde. Öyle gözüküyor. Evet, drone'umuzu da şöyle gösterelim kalkış yerimizi. Kalkışımız buradan yapılıyor. Alanda böyle. Güzel değil mi? Peki siz diyeceksiniz ki o sigarayı ne yapacaksın? Sigarayı da şunun içine atıyorum. Burada böyle bir şey yaptım. Ormanlarda bol miktarda plastiğe rastlıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar üretilmeye devam ettikçe bu çöpler de buralarda olacaktır. Kağıt bardaklar, poşetler, plastikten üretilen her şey. Öyle söyleyeyim yani. Araba lastiği. Şurada vardı hatta bir tane araba lastiği. Onu belki içinden geçmek için kullanabilirim. Bir kürek, bir kayık. Şöyle üstüne akşamdan kalma sabah yıldızı. Neyse göremedim. Bulursam onu içinden geçmek için bir şey haline getireceğim onu. Bakalım görüntü gelmiş mi? Uydu sayımız yeterli mi? Evet, biraz daha bekleyelim bakalım arada. Belli.
Da tutalım ki bu da ısınsın. Buharlaşması bitsin yani. Kamera açımı indirdim. Kamera açım düşük. Kapalı mekanlarda uçmayı deneyebilirim yakın zamanda. O yüzden düşük, düz açıda kullanmaya çalışıyorum. Şu anda 10 oldu. 9 ile 10 arasında gidip geliyor. Evet. Hazır. Arm verdim. Ve kalkışımı yapıyorum. Ha, Air mode. Ben ne diyorum, bir tuhaflık var bu işte. Angel modda kalktı çünkü. Ha, bu da kötü olmadı aslında. Angel modda görmüş olduk. Dümdüz kalktı vallahi. Bakın kamera açısı düz olduğu zaman ne kadar stabil uçabiliyorum. Bu arada bereyi dökülen saçlarımı gizlemek için kullanmıyorum ha. Haberiniz olsun. Evet, simülasyondaki uçuşların ardından bu uçuş çocuk oyuncağı gibi geliyor. Çünkü simülasyondaki cihazım öyle bir gaz tepkimesine sahip ki uçurmak gerçekten güç hale geliyor. Şu an 2 dakika. Bakın burada boş bir alan buldum. 66 oldu.
Ben neredeyim lan? Ben bayağı uzaktayım. 64'e düştü. 66'ya düştü. <laughs> Takla attım. Evet. 2,5 dakika artık herhalde normal oldu. 2,5 dakika uçuyoruz. Çanta nerede? Çantayı da arka tarafa koyduk. Şunu şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Bunu da böyle alalım. Şöyle yan tarafında devam edeceğim. Bu sefer Air modda kalkıyorum. Bakalım nasıl kalkacak. Gördüğünüz gibi Air modda geri geri gidiyor. Normalde de cihaz geri geri gidiyormuş gibi zaten. Maşallah 2 dakika olmuş hemen ya.
Evet. 3 dakika uçtum. 3 dakika güzel. Güzel bir oran bence. Evet. Armımızı verdik. Evet. Evet, çok iyi. Güzel. Panik anında güzel toplama. Evet arkadaşlar. FPV'de <laughs> tek yapmanız gereken uçmak.
Rock and roll. 2.34. Tamam, demek ki 2 dakika benim olayım. Yani bu olay, bunu başka türlü yapamayacağım. Benim olayım 2 dakikaymış abi. Yani 2 dakika içinde çektin çektin. Çekemedin, diğer pile geçiyorsun. Niye? O 30 saniyede de döneyim artık. Dönebileyim yani gittiğim yerden. Eğer dönmeyeceksem 2,5 dakika uçabilirim. Yok. Çünkü fazlası yani 2.60'ın altına doğru gidiyor. Ha, bu da rodajlı bir pil. Evet, bu pilin son şeyi. Üçüncü uçuşu. Evet. Arm verdik. Evet, buradan bir tur daha atıp döneceğim. Çünkü bu pil bir rodajlı. <laughs> Çünkü bu pil rodajlı bir pil. Yani şöyle 2 dakika uçayım bari ya. Evet, 2 dakikayı tamamladık.
Evet, düştük. Evet, rodajımızı tamamladık bu pilde. Başka rodajlı pilim kalmadı. Yo, varmış bir tane daha. Evet. Şurada. Tamam, 2 dakikayı tamamladık. İnebiliriz artık. Gözlüğümüzü de şöyle takalım. Şu an kayıt. Evet. Şunu da şöyle koyalım. Drone'u da şöyle koyalım. Kumandayı çıkarıyoruz. Şarjı kaçmış bunun?
41. 41. 65'te geldim. %25 şarjı gitmiş. Yani bu durumda ne oluyor? Tamam, 2 dakikayı tamamladık. İnebiliriz artık.